Kariyer değişikliği yapmak isteyenler ilk başta sağlıklı bir şekilde birkaç şeyi düşünmeli. Nedir bu birkaç şey? Ben kimim? Benim güçlü özelliklerim nedir? Benim ilgi, beceri, yetkinlik setim neleri içerir? Bu setler nerede karşılık bulur? Yani nedir? Hangi sektör, hangi şirkette karşılık bulur? Gibi ilk başta bir kişinin dönüp kendisini değerlendirmesi gerektiği bir dönemden geçmesi gerekli. İlk izleyeceği yol bu. Bunu birinin yardımıyla da yapabilir. Kendi kendine oturup yazarak da yapabilir. Arkadaşlarıyla konuşarak da yapabilir. Ama ilk başta yapacağı şey bu. Sonra bunu ortaya koyduktan sonra bunu yansıtacak aletler, araçlar ortaya koyması lazım. Nedir bu aletler, araçlar? CV, LinkedIn, sosyal medya profilleri. Burada yansımalarını bulması gerekli ilgi, beceri, yetkinlik, motivasyon setlerinin. Ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Şimdi eğer bir kariyer değişikliği söz konusuysa zaten kişinin en temelde ilgi, motivasyon, becerisiyle ilgili bir başka yerde eşleniğini bulacağı umudu vardır. Bunu yakalayabilmesi için belli araçlarla ilerlemesi gerekli. Bu araçların da bunları yansıtıyor olması gerekli. Şimdi bu birinci önemli adım diyelim bu yoldaki. İkinci önemli adım networking'e başlaması lazım. Networking ne demek? Fiziksel olarak sosyal ağlarıyla görüşmeye başlaması lazım. Arkadaşları, ailesi, onun bu isteğinden haberdar olması gereken ve onu isteğine kavuşturacak kişiler. Birileri bilmeli ki ben karanlıkta kendi kendime bir hareket etmeyeyim ve birileri bana yardımcı olmak adına kafasında beni bir yerlerde tutsun ve gerektiğinde herhangi bir şekilde benim eşleniğimi duyduğunu düşünüyorsa gelsin bana söylesin, telefon açsın, haber versin. Öncelikli olarak bunları yapması gerekli.